Herkese merhaba, ben Doktor Erdem Gümüş. Bugün size isilik hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Yaz dönemi geliyor, haliyle havalar sıcak olmaya başlayacak. Özellikle sıcak ve nemli bölgelerde çocuklarımızda sıkça isilik görmeye başlayacağız. Tabii ki bu isilik vücudun verdiği bir tepki gibi düşünebilirsiniz. Ter bezlerinden kaynaklı olan bir hadise. Bunun için ne yapmak lazım? İsilikle ilgili nelere dikkat etmek lazım? Onu söylemek istiyorum. Bir ortam sıcaklığımızın çok yüksek olmaması, bebeklerin çok kalın giydirilmemesi, pamuklu kıyafetler, geniş kıyafetler giydirilmesi, günlük olarak banyo yapmak ama günlük banyo yapıyorsak sürekli şampuan ya da sabun kullanmamak, bir gün duru suyla, bir gün sabun şampuanla yıkamak çok çok önemli. E, tabii ki bazı hastalıklar da isilik karışabiliyor. Eğer ki uzun sürüyorsa, bir akıntı varsa, çocuk çok huzursuz ve keyifsizse hakikaten o zaman bir çocuk hekiminde görmesinde fayda vardır. Kendinden geçer genelde, bir medikal tedaviye çok gerek kalmaz. Ancak bazı dönemlerde nemlendirici losyonlar kullanıp vücuttaki nem dengesini ayarlamak gerekebilir. Herkese sağlıklı günler dilerim.